Memur ve emekliye şimdiden zam göründü. İşte tahminlere göre yeni maaşlar 2022 Ağustos ayı enflasyon rakamları belli oldu. Enflasyon Ağustos'ta aylık bazda %1,46 artarken yıllık bazda %80,21 oldu. TÜİK'in verilerinin ardından orta vadeli program ile hükümetin yol haritası da belli oldu. Tüm bu veriler dikkate alındığında 2023 yılında emekli ve memur maaşlarına ne kadarlık zam yapılacak? İşte olası tahminler. Hafta başında TÜİK Ağustos ayı enflasyon rakamları açıklandı. TÜİK'e göre tüketici enflasyonu Ağustos'ta %80,21'e yükseldi. Orta vadeli program da resmi gazetede yayınlandı. Buna göre 2022 enflasyon hedefi %65 oldu. Açıklanan rakamların ardından milyonlarca emekli ve memur 2023 yılında ne kadar zam alacağını merak ediyor. Peki, Ocak ayında emekli ve memur maaşları ne kadar olacak? En düşük memur ve emekli maaşı ne kadar olur? İşte 2023 emekli ve memur zam oranlarıyla ilgili vergi uzmanı Muhammed Bayram olası tahminlerde bulundu. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan vergi uzmanı Muhammed Bayram şu ifadeleri kullandı: Sene başından itibaren Ocak ayında bir zam yapıldı. Ocak'taki zam bir önceki enflasyon farkıydı. Memur ve emeklilere %2,2-5 enflasyon farkı verildi. Yine aynı şekilde bu sene Haziran sonu itibarıyla yeni bir zam daha yapıldı. İlk 6 ayın enflasyon farkıydı. Bizim 1 Ocak'ta göreceğimiz zamlar aslında 1 Temmuz itibarıyla ve 31 Aralık arası enflasyon farkı olacak. Her ayın gerçekleşen enflasyonu TÜİK verilerine göre aslında burada memur ve emeklilere yapılacak zam demektir. Hem OVP'de hem İstanbul Ticaret Odası'nın enflasyon araştırması tahmini verilerdir. OVP'de hükümet tahmini olarak enflasyonu açıklıyor. Şu an gıda enflasyonu %99'larda. Bununla beraber asıl bizim dikkate almamız gereken oranlar her ayın TÜİK verisine göre gerçekleşmiş orandır. Şu anda Temmuz ve Ağustos'un gerçekleşmiş enflasyon farkları %3,83'tür. Hem memurlar hem de emekliler için 2 aylık bir zam farkı var ama hala 4 aylık sürede enflasyonu tahmin etmek biraz zordur. Ancak yine güncel verilere göre 6 aylık enflasyonun sene sonu itibarıyla enerji fiyatlarındaki baz etkinin azalacağı ve enflasyonun da gerileyeceği göz önünde bulundurularak yılın ikinci 6 aylık döneminde enflasyonun %15'i geçmeyeceği yönündedir. Bu bir tahmindir ama gerçekleşen enflasyon şu anda Temmuz ve Ağustos ayları itibarıyla %3,86'dır. Diğer 4 aylık enflasyon açıklanınca net enflasyon farkı ortaya çıkacaktır. Öte yandan TÜİK'in açıkladığı enflasyon raporuna göre Ağustos ayı enflasyonu %1,46 oldu.
Böylece 2 aylık enflasyon toplamı %3,86 oldu. Yani şimdiden SSK ve Bağkur emeklilerinin maaşına Ocak ayı için %11,86 oranında zam oluştu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.